Norveç, Kuzey Avrupa'da bulunan İskandinav Yarımadası'nın batısında bir ülke. Finlandiya, İsveç ve Rusya ile komşu olan ülkenin batıda Atlas Okyanusu'nun bir kolu olan Norveç Denizi'ne kıyısı vardır. Kıyıları binlerce fiyortla çizilidir. Norveç, seksen üç bin kilometreyi aşan dünyanın en uzun kıyı şeridinden birine sahiptir. Büyük ölçüde karmaşık fiyortlardan oluşan bu geniş kıyı şeridi, Norveç'i kıyı şeridi uzunluğu açısından dünyanın en iyi ülkeleri arasına yerleştiriyor. Kara ve denizin buluşmasıyla şekillenen, kıyıları boyunca uzanan nefes kesici manzaralar, Norveç'in bir kıyı harikası olarak ayırt edilmesine katkıda bulunuyor. Norveçliler açık hava aktivitelerini sever. Norveçliler hayranlık uyandıran doğal çevreleri sayesinde açık hava etkinlikleri ve yürüyüş için derin bir takdire sahiptir. Görkemli fiyortlar, yükselen dağlar, basamaklı şelaleler ve büyüleyici manzaralarla Norveç'in bol ve güzel doğası ülkenin açık hava arayışlarına olan sevgisi için mükemmel bir zemin sağlar. Norveç Avrupa'nın en fakir ülkelerinden biriydi ama şimdi en zengin ülkelerinden biri. Norveç'in ekonomik geri dönüşü yirminci yüzyılın ortalarında nispeten mütevazi bir seviyeden bugün dünyanın en yükseklerinden birine yükselen kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla ile örneklenmektedir. Son veriler itibariyle Norveç'in kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası seksen bin doları aşıyor. Ve bu da onu zenginlik ve ekonomik refah açısından dünyanın en iyi ülkeleri arasına yerleştiriyor. Bu etkileyici büyüme ülkenin doğal kaynaklarını, özellikle de petrol ve gaz rezervlerinin stratejik yönetimiyle önemli ölçüde bağlantılıdır. Norveç, dünyanın en uzun karayolu tüneli olan Lærdal Tüneli'ne ev sahipliği yapmaktadır. yirmi dört buçuk kilometreden fazla uzanan bu mühendislik harikası, Lærdal ve Aurland şehirlerini birbirine bağlayarak doğal Norveç manzarası boyunca çok önemli bir ulaşım bağlantısı sağlar. Norveç'in önemli bir kısmı Kuzey Kutup Dairesi'nin üzerinde uzanır ve benzersiz doğa olaylarına yol açar. Tromsø ve Svalbard gibi bölgelerde yaz aylarında güneş uzun süre batmaz ve bu da büyüleyici gece yarısı güneşi fenomenine neden olur. Tersine kışın bu bölgeler güneşin uzun bir süre ufkun altında kaldığı kutup gecesini yaşar. Bu karşıtlık Norveç'in kendine özgü ve büyüleyici Kuzey Kutbu deneyimlerine katkıda bulunuyor. Norveç somonu, Japon sushisini tanıtmada çok önemli bir rol oynadı ve parazitlerle ilgili endişeler nedeniyle balıklarla ilgili ilk çekincelerin üstesinden geldi. Norveç'in balıkların güvenliğini sağlayan endüstriyel ölçekli somon üretimini başarılı bir şekilde kurması, Japon mutfağında somonun yaygın olarak kabul görmesine yol açtı.
Norveçliler Kolomb'dan önce Amerika'daydı. Son araştırmalar Amerika'ya gelen ilk Avrupalıların Norveçliler olabileceğini ve Kristof Kolomb'a atıfta bulunan geleneksel anlatıya meydan okuduğunu öne sürüyor. Efsanevi Vikingler Norveçlilerdir. Norveç'in ikonik denizcileri olan Vikingler, Viking çağında sekizinci yüzyılın sonlarında on birinci yüzyılın başlarına kadar gelişti. Denizcilikteki hünerleri, keşfettikleri ve yerleştikleri, Kuzey Amerika'ya kadar ulaştıkları geniş topraklarla kanıtlanmıştır. Kesin sayıları tespit etmek zor olsa da etkileri arkeolojik kanıtlarla ölçülebilir. Avrupa ve ötesinde keşfedilen Viking eserleri bu dinamik tarihsel çağda yaygın etkilerini sergiliyor. Norveç kış sporlarında özellikle kros kayağı ve biatlon gibi disiplinlerde en başarılı ülkelerden biri konumundadır. Kış olimpiyatlarında Norveç madalya sayısında sürekli olarak en iyi ülkeler arasında yer alıyor. Örneğin Pyongyang'daki iki bin on sekiz kış olimpiyatlarında Norveç on dördü altın olmak üzere toplam otuz dokuz madalya kazandı. Küresel ısınmadan en az etkilenen ülke Norveç'tir. Küresel ısınmanın her geçen gün kendini hissettirdiği şu günlerde Norveç adeta saklı kalmış bir ülke gibidir. Norveç'te yaşıyorsanız tüm gıda alışverişinizi en geç cumartesiye kadar bitirmeniz gerekiyor. Olur da misafiriniz gelir, ek bir alışveriş ihtiyacınız doğar, hep birlikte aç kalma ihtimaliniz yüksek. Çünkü Norveç'te tüm gıda mağazaları pazar günleri kapalıdır. Pazar günleri ufak tefek ihtiyaçlar için sadece benzin istasyonlarının mağazalarına ulaşabilirsiniz. Dünyada kişi başına en çok kahve tüketilen ve en çok kitap okunan ülke Norveç'tir. Bu veriye göre kahve, kitap ve Instagram üçlüsü onlarda da vardır diyebilir miyiz sizce? Norveç'te elbette ki kedi ve köpekler de oldukça düşünülüyor. Kedileri ensesinden tutmak, köpekleri kısırlaştırmak yasak. Aksi takdirde iki durumda cezalandırma ile sonuçlanıyor. Suç oranı en düşük ülkelerden biri olması yetmiyormuş gibi dünyanın en lüks hapishaneleri de Norveç'te bulunuyor. Her mahkum kendi hücresinde internete kolayca erişim sağlayabiliyor. Eğitim herkesin ücretsiz hakları arasında. Norveç üniversiteleri yabancılar için bile ücretsiz eğitim veriyor. Norveç'te kitap yazmaya karar verirseniz en büyük destekçiniz devlet oluyor. Devlet kitabınızdan tam bin kopya satın alıp dünyadaki ülkelere gönderiyor. Böylece hem işiniz kolaylaşıyor hem de dünyaya açılıyorsunuz. Norveç videomun sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla içerik için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.